Biz arkadaşlar bu sefer de tas oynayacağız yine. E, şimdi e, arkadaşlar Atletico Madrid zaten Trabzon'u aldım işte. Az önce bir tane bir gol attım, tamam mı?
Six win for a truly wonderful game.
Efsane orta sahadan yine. Ama iki bir yenildik. O yüzden o videoyu paylaşamadım. Çok üzüldüm. Paylaşamam yani çünkü kaybettik.
Oh, he's well offside. Absolutely perfect evening for the game of
Offside. Hiç düşünmemişsin orada offside olduğunu adamı görmedim desene. Dal. Bir şey yok, bir şey yok.
Oh, he did really well there. Good interception.
Ne yapıyorsun sen ya?
Tamam sana ne abi? Bir de Reyim sus abla.
Bir telefon, bir bilgisayar.
Oh, he did really well.
Lan tamam, senin yeni bilgisayarın yok mu?
İşte bu niye elektriğin anasını
Video şekilde bir şey yapacağım. Ayşe hadi. Hadi Ayşe. Dur. Tamam böyle iyi ya. Abdül Yarrak. Pardon. <laughs> Pardon arkadaşlar.
He chooses to throw this one out.
Ha! Alabilirim. Bok alırım. Diego Costa.
Costa.
Niye Paris'e benziyor lan bu forma?
Challenge.
Ya seni öldürürüm. Ha! Hayır kayamadım. Hop Ekuban. Ya o anan var mı senin Ekuban?
Oh, great.
Afe be hayvansın oğlum sen. Sen alırsın onu hadi.
What a well-timed tackle.
Bir şey yok lan, o kadar bir şey yapmadım.
He goes for goal. Oh, that was so close.
Ya gol oldu sana.
Unlucky.
Bakasetas ne yapıyorsun be oğlum sen? Ha ha. Ya vursan da hadi ya, biraz az hızlı ol kardeşim.
Field by the keeper.
Abdülkadir. Abd ya Hermoso gir abi. Ayağına gir.
Dangerous tackle there.
Kırmızı kart yemem abi. Sarı kart yerim.
Oh, it's a straight red.
<laughs> Ya abi. <laughs> Evet arkadaşlar kırmızı kart yedik, efsane cidden. Afobe. Afobe karın.
Oh, that could be
Aa, sakın sakın sakın. Senin anan. Senin o anan var mı hakem? He? O anan var mı hakem? O anan. Ya bir de gol yiyeceğiz ya üstüne böyle. dokuz kişilik takımız zaten şu an.
superb challenge.
Mali. Parmak. Abdülkadir'i parmak. Koş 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 koş. Dın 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 dın. Ab Yusuf Sarı.
Defender then, really well played.
Mali röveşata ya. Zaten offside da. Röveşata attın lan.
Wasn't on target. Not sure if it got to that inside, but a good call by the referee's assistant.
Ama gol girmedi işte sen. Haha. Çok saçma bir offside da. Hadi maç almamız lazım. Hadi niye attım ki ben o topu oraya?
Absolutely perfectly. Alonso did really well there.
Abdülkadir. Malli. Malli koşuyor. Malli hayvan gibi koşuyor. Malli. Malli vurdu ve gol. Güzel arkadaşlar. Zaten kolay bir gol ama ben bunu yine böyle arkaya müzik, ya güzel gollere müzik koyarım.
Again.
Güzel abi güzel.
That goal's been coming, and there are surely more goals to come in this match.
Ya buna müzik koymayacağım arkadaşlar. Normal bir gol zaten. Ama diyelim böyle yani güzel bir yerden gol attım ama ya. Bak Fener'de mesela şey yapmıştım arkadaşlar. üç sıfır mı yenmiştik biz o maçı?
Bak mesela bunun anası yok. Bak anası yok. Olsa anası olsa tamam.
Official has indicated one minute.
Yusuf Sarı abi bak.
Ananı sikişeyim.
Abla videodayım ya. Telif yiyeceğiz ha.
The second half. Another forty-five minutes.
Dünyadaki herkes senin videonu izliyor lan.
Abla yapma. <laughs>
Gecede bir milyar izlenmen tıklanman var değil mi?
Shoot!
Ve bir tane daha. Bakar.
Oğlum sussana!
Gerizekalı. Güzel gol arkadaşlar. iki sıfır yaptık. Ya bir tane güzel gol atalım da. Öyle böyle bir götüm kalksın yani benim.
It's two nil.
<laughs> iki sıfır oldu. Koş. Aha.
Tries his luck from distance.
Abi ya. Bütün o gol oluyor. Neyse. Mali.
Lovely passing here.
Baker. Ne oldu lan?
Oh, that's an optimistic effort.
<gasps> Oğlum. Güzel.
Let's see what comes of this now.
İçeri bir açalım abi şöyle. Şöyle bir.
Whipped in.
Yusuf Sarı diyelim.
His head.
Ya adamlar full hayvani bir şekilde defansif oynuyor bak. Yeniliyorlar ama defa. Abla yapmasana ya. Yapmasana ya. Yapma abla. Abla! Oğlum videodayım ya. Susana. Gerizekalı mısın sen ya?
Böyle bir şey yok kanka.
Abla. Şu video bitsin. Neyse.
And he's back in possession.
Ya. Neyse. Tam taç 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 taç. Bak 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 basmadım ben. Oğlum tuşa basmadım bak.
Great tackle. This is ambitious.
O kadar sert bastım ben o tuşa ya. Abi yok kafayı yiyeceğim ya. Neyse. Abi bir tane güzel gol atalım arkadaşlar. Net müzik koyarım ama.
It's with the striker.
Ya da o... Abi koşsana.
Read that one absolutely perfectly.
Koş koş ya. Val işte ya. Ya bak ben o topu öyle mi attım kardeşim benim?
Castillo.
Aa Mali. Mali gidiyor. Ma Senin o an. Bakasetas. Üzüm.
Passing the ball really well.
Mali.
Well, he's a long way out.
Aa, bok gibi vurdum. Hadi ya. Neyse üç sıfır olacaktı ama. Oğlum ba aa bu sefer bastım ama arkadaş yanlış da bastım. Benden çıktı sandım ben orada da ya.
Alonso.
Kapı.
Ayşe kapıya bak.
Parmak.
Oh, great tackle.
Ayşe Paula'ya gel.
Parolaya gir.
What a save by Navas. Navas.
Kalecinin karısı yok. Kapı!
Geri zekalı.
Oh, great tackle.
Hadi lan bir tane jenerikli gol atalım da şöyle bir ha ha yapalım. Faul yaptık. Bir tane daha kırmızı yiyeceğiz. Evet abim çok güzel. Kaç tane kırmızı yedik? Kaç tane kırmızı ben bak.
Well, you have to say there's not much.
Bir tane daha kırmızı yesek arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Hükmen mağlup sayılacağız. Üç tane kırmızı kart yedim. Ve ve ne yaptım biliyor musunuz? Bu amına kodumun Atletico'suna sapladım. Bu kadar. Kolaydı. Arkadaşlar Atletico'yu da yendik. Şimdi sırada e, başka bir tane daha takım yapacağız. Hepinize görüşürüz. Bak. Bak basamadım.